Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 13. Şua'dan Üstad Bediüzzaman'ın bir mektubu. Ispartalı olduğuyla ilgili, aslının Isparta'dan gittiğiyle ilgili bir mektup. Aziz kardeşlerim, yakınınızda bulunmakla çok bahtiyarım. Sizin hayalinizle ara sıra konuşurum, müteselli olurum. Biliniz ki mümkün olsaydı bütün sıkıntılarınızı kemal-i iftihar ve sevinçle çekerdim. Ben sizin yüzünüzden Isparta'yı ve havalisini taşıyla, toprağıyla seviyorum. Hatta diyorum ve resmen de diyeceğim, Isparta hükümeti bana ceza verse, başka bir vilayet beni beraat ettirse yine burayı tercih ederim. Evet, ben üç cihetle Ispartalıyım. Gerçi tarihçe ispat edemiyorum, fakat kanaatim var ki İsparit nahiyesinde dünyaya gelen Said'in aslı buradan gitmiş. Hem Isparta vilayeti öyle hakiki kardeşleri bana vermiş ki, değil Abdülmecid ve Abdurrahman, belki Said'i onların her birisine maal memnuniye feda eylerim. Tahmin ederim, şimdi küre-i arzda Risale-i Nur şakirtlerinden kalben ve ruhen ve fikren daha az sıkıntı çeken yoktur. Çünkü kalp ve ruh ve akılları iman-ı tahkiki nurlarıyla sıkıntı çekmezler. Maddi zahmetler ise Risale-i Nur dersiyle hem geçici, hem sevaplı, hem ehemmiyetsiz, hem hizmet-i imaniyenin başka bir mecrada inkişafına vesile olmasını bilerek şükür ve sabırla karşılıyorlar. İman-ı tahkiki dünyada dahi medar-ı saadettir diye halleriyle ispat ediyorlar. Evet, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler deyip metinane bu fani zahmetleri baki rahmetlere tebdile çalışıyorlar. Cenab-ı Erhamür Rahim'in onların emsallerini çoğalsın. Bu vatana medar-ı şeref ve saadet yapsın ve onları da Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.